Oldu. Ellerime sağlık. Vallahi mis gibi kokuyor. Kız bebek Sonic var ya bayılacak. Oo, kokusunu aldı bile. Hoş geldin kız bebek Sonic. Ha? Bebek Sonic. Ne oldu? Ne oldu ne oldu? Merhaba abi. Bebek Sonic ne oldu ya? Konuşsana benimle. Konuşmuyor da.
Ya merhaba merhaba. Hiç sormayın, bebek Sonic bugün ağlayıp duruyor. Onun morali çok bozuk, kız bebek Sonic ulaşamıyor.
Kız bebek Sonic nasıl? Bebek Sonic'le buluşmaya gideceğim demişti.
Kötü bir haberim var ama şehirde hiç kız kalmadı. Benim de eşim yok. Karıcığımı kaybettim. Hiçbir yerde bulamıyorum.
<gasps> Nasıl yani? Bir dakika bir dakika. Doğru mu anladım abi? Şehirde hiç kız kalmadı.
Evet evet. Bütün kızlar ortadan yok oldu. Galiba tek kız sen kalmışsın burada. Çok mutlu oldum. Mua!
Ne oluyor ya? Tanımıyorum etmiyorum. Çıkar mısınız evimden? Bebek Sonic sen de git. Allah Allah. Tövbe tövbe ne oluyor ya? Gidin evimden. Şimdi ben algılayamadım. Şehirde tek kız ben kaldıysam eyvah eyvah. Bütün erkekler benim evime gelir. <gasps> Çabuk evden gitmem lazım. Nereden kaçabilirim? Şu arkadan bir yerden kaçmam lazım. Ve kız bebek Sonic'e ulaşmam lazım. Kız bebek Sonic bebek Sonic'le buluşacaktı. Şu taraftan kaçayım bakayım. Erkek. Bu ne be? Aa, burada ne deliği var? <gasps> Benim evin gizli yolu. Biz bu yolu niye kapamışız? Bebek Sonic. Kız bebek Sonic. Yok ya, burada da yok. Allah Allah. Nereye gitti ki bu kız? Aa, kapımı birileri çalıyor yine. Neyse kapıyı açmayacağım. Gidip bir... Ama gerçi kapıdaki kız bebek Sonic'se tamam, şuradan sessizce bir dolanayım bakayım. Kız bebek Sonic mi kapıdaki? Ay inşallah bu taraftadır, kız bebek Sonic'tir kapıdaki. Bakayım kapıda birisi var mı? <gasps> Bir tane adam. Koş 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 koş. Ne alaka ya? Sakallı adamın. Eyvah, bu ne? <gasps> Beni görmediler değil mi? Oh be, görmediler. Bir dakika ya, gözlerime inanamıyorum. Ay gerçekten bayılacağım şimdi. Kuş, sen de mi erkeksin? Bu da erkek. Şehirde niye hiç kız yok? Şu taraflara bakınayım. Aa, bu dükkanda bir tane kız çalışıyordu, zombi kız. Bakayım dükkandaki kız burada mı? Ay giremedim heyecandan. Oradakilerin hepsi erkek. <gasps> Buradaki kız da yok. Ya söyledikleri gerçekse? Eyvah, görecekler beni. Şu tarafa saklan saklan saklan. Oh, ne yapacağım arkadaşlar, ne yapacağım? Tek kız ben kalmışım. Ya hepsi gelir de bana aşık olursa? Ay tövbe tövbe, açmayayım şimdi şu ağzımı. Neyse en iyisi gidip kız bebek Sonic'i etrafta aramalıyım. Bakayım erkekler nerede? Heh, şuradalar. <gasps> Eyvah, her yeri talan etmişler. Ne yapıyor be bu manyaklar? Hepsi de erkek. Aa, sürü halindeler. Ha tamam, şu da gitse de. Ay bozuk motora bindi. Manyak mı ne ya? Neyse o da gitti. Gideyim de McDonald's'a bakayım. McDonald's'ta acaba kız var mı?
Burada çalışan burgerci de kız da yok. Allah Allah. En iyisi Barbie'nin evine gideyim. Belki Barbie yerindedir. Yani Barbie gerçi baştan yok etmişlerdir. Ben anlamadım ki köydeki kızlar nasıl yok oluyor. Kesin var ya erkeklerin bir planı bu. Barbie, Barbie, evine izinsiz girdiğim için öncelikle özür dilerim. Barbie, lütfen burada ol Barbie. Burada da değil ya. Ne yapacağım ben şimdi? Acaba Barbie'nin evinde mi saklansam? Yok yok, Barbie'nin evinde saklanamam. <gasps> Eyvah, hepsi burgercinin orada. Ay, bu tarafa doğru geliyor. Barbie'nin evinden çıkmalıyım. Nereden? Şu camdan çık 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 çık. Ay çabuk kırıl kırılır. Oh tamam, şimdi gidip Kerem komiserin karakoluna geçeceğim. Zaten burası erkeklerin yeri olduğu için buraya bakmaları akıllarına geleceğini sanmıyorum. Şöyle şu tarafa geçeyim bakayım. Barbie'nin evine geliyorlardı en son. Neredeler göremiyorum. Eyvah. Kız büyük seni arayayım en iyisi ben. Heh, daha önceden niye aramadım ya? Of, benim aklım var ya. Bakayım şu camdan şöyle. <gasps> Buraya doğru birisi yaklaşıyor. Eyvah. Şu camı kırayım da arkadaşlar buradan kaçarım. Bakayım birisi geliyor mu? Eyvah, kapımı çalıyorlar. En iyisi buradan kaçmak. Şu ağacın arkasına saklanıp kız bebek Sonic'i arayacağım. Bir de bunlar sürü halinde dolaşıyor ya. Kesin beni görürler. Hah, şurada saklanayım, kız bebek Sonic'i arayayım bakayım. Ya bu kız bebek Sonic niye telefonunu açmıyor? Arkadaşlar ne oldu siz biliyor musunuz? Şehirdeki kızlara ne oldu? Hepsi yok oldu. Bir anda gidiverdi hepsi. Ne olmuş olabilir? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Neyse gideyim de en iyisi belki birilerini görürüm. Şu taraflara hiç bakınmadım. Şu taraflara bakınayım biraz da. Şu yeşil evin o taraflara gideceğim. Aa, orada kim var? Aa, Kerem komiser. Kerem komiser.
Aa, Berca hayatım, ben de her yerde seni arıyordum. Nasılsın canım benim?
Hiç iyi değilim ya. Şehirdeki bütün kızlar gitmiş.
Evet erkekler gelin, Berca'yı buldum. Burada, çabuk gelin.
<gasps> Nasıl yani? Kerem komiser de onlardan olmuş. Gerçekten tek kız ben kalmışım. Kaç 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 kaç. Canını seven kaçsın. Hop. Ay çok heyecanlandım. Hop hop. Tamam, burada beni görmezler. Oh be, tamam şuralara saklanayım. <gasps> Ağaçların üstünü geziyor. Ay inşallah gelmez buraya. Tamam, burada beni görmez herhalde. Oh gitti. Şimdi...
Nereye gitti? Nereye gitti?
<gasps> Eyvah! Erkek hayranım Buğra olmalı bu. Onun sesine benziyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bunların hepsi beni arıyor. Ne yapacağım? Kendimi koruyabilmek için silah bulmam lazım bir yerden. Eğer silah alırsam kendimi belki koruyabilirim. En iyisi karakola gidip karakoldan silah almak. Mantıklı. Tamam, koşun bakayım, karakola gideceğim. Onlar zaten benim evin o tarafta. Şöyle şuradan dolan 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 dolan. Bayağı bir dolanacağım. Yoksa beni görürler. Şimdi şu caddeden karşıya nasıl geçeceğim? Heh tamam süper. Şu ağaçların arkasından da dolandım mı? Oh be tamam, görünürde yoklar. Hemen gidip karakola bir tane silah almam lazım. Umarım karakolda silah bulabilirim. Sonrasında da kaçacağım, saklanacağım artık. Yapacak bir şey yok. Ya da bu köyü terk edeceğim. Bakayım burada var mı? Hop. Oh be, silah varmış. İyi bari bu silahları almak akıllarına gelmemiş. Şunları hemen topla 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 topla.
Bunu da al, bunu da al. İnşallah sıkıyordur bakayım. <gasps> Eyvah ses yaptım. Çabuk buradan uzaklaşmam lazım. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Burada ses yapayım. Şu evin çatısına çıkabilir miyim? Çıkarım. Tamam bu çatıdan onlara saldıracağım. Şurada bir iki ses yapayım. Ben buradayım. Karakolun orada. İşte tamam geldiler. Ben bunları nereden vuracağım ki? Bakayım birazcık aşağı ineceğim. Hop şöyle indim mi? <gasps> Eyvah aşağı düştüm. Koş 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 koş. Ah be Berca. Sakar Berca ya. Ne kadar sakar bir insanım ben. Hop eyvah beni görecekler. Hemen çatıya çıkayım beni görmeden bunlar. Oh tamam görmediler. Tamam şimdi. Aha bir tanesi buraya gelmiş. Ya. Oh tamam Kerem komiser aşağıda. Hop ay.
Yukarıda.
Eyvah beni gördüler. Şöyle hop ya. Mermim bitti. Eyvah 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 eyvah. Yukarı çıkıyorlar. Ya. Bunlara nasıl vuracağım ben ya? Silah kullanmayı da çok iyi bilmiyorum ki. Ya. Hah, tamam bir tanesini düşürdüm. Bir tane de şuna sıktım mı mermilerim azalıyor. İlk önce Kerem komiseri düşürmem lazım. Onun silahı var. Al bakayım sana. Oo, silah da düştü. Eyvah eyvah. Şimdi ne yapacağım? Tamam sorun yok. Panik yok Berca. Şuna da vur şöyle. O da düştü. Arkadaşlar ya ne yapacağım ben burada kaldım böyle. Hepsi üstüme geliyor. Aşık mı oldu şimdi bunların hepsi bana?
Berca hayatım, hadi gel aşağı lütfen canım benim, kırma bizi. Seni çok seviyoruz.
Ay ay. Bana nereden sıkıyor? Bak ya pusu kurmuş resmen. Ben de şuraya şöyle inerim birazcık. Ay, gördüm seni, gel bakayım buraya. Mermilerim azalıyor ya.
Berca yapma.
Üzüldüm de açıkçası ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Köyde tek kız ben kaldım. Dünyada tek kız ben kaldım. Hepsi de bana saldırıyor. Mecburi bunları vuracağım. <gasps> Eyvah bu adamı nasıl yeneceğim? Ha, iyi bari silah yokmuş. Yerinde dursa da sıksa. Hayır! Beni aşağı düşürdü. Sen şimdi bittin. Nereye gitti? Ha, şurada galiba. Al bakayım sana. Ya mermilerimi boş harcatıyorsun.
Hayır, son mermi.
Al sana, al al al. Sen kimsin de benim mermilerimi boş harcatıyorsun? Oh işte böyle vururum. <gasps> Bu da gelmiş bana böyle buradan vuruyor. Arkadaşlar mermilerim azaldı. Birazcık da şununla vurayım. Bakayım nerede kim var? Şuraya bir yere şarjör düştü. Silah var mı? Oo iyi. Tamamdır şu silahı bırak. Şu silah. <gasps> Bunlar gelmiş. Eyvah Enes mi? Enes ne alaka? Enes bile var içlerinde. Enes dur. Eyvah Enes öldürdüğüme inanamıyorum. <gasps> Gerçekten Enes'i vurduğuma inanamıyorum ya. Şaka gibi. Siz bittiniz oğlum. Bu ne be? Kendi kendine öldü bu. Manyak mıdır nedir? <gasps> Herobrine. Eyvah. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar Herobrine'den nasıl kaçacağım? Evlat! Kimse yok mu? Eyvah eyvah. Şuralara kaç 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 kaç. Kız bebek Sonic nereye gittin ya? Beni bıraktın gittin. Sen göreceksin kız bebek Sonic. Seni bulduğum zaman göstereceğim sana. Ne yapacağım ne yapacağım? Arkadaşlar eyvah yolun sonu. Var ya bu açıkta beni kesin öldürür, kesin bulur. Şu taraflara gideyim. Herobrine'den kaçışım yok. Ne yapacağım arkadaşlar ya? Siz de yardım etmiyorsunuz. Niye kimse yorumlara yazmıyor?
Tek başıma kaldım burada. Tek kız kaldım bir de. Hepsi de bana aşık oldu. Şu silahı da bırakayım da şunu tutayım. Eyvah. Herobrine sinirleniyor galiba. Bayağı kötüleşti hava. Gideyim hastaneye bakayım bir de, belki orada birileri vardır. Motor var ama motor işime yaramaz ki. Hastanenin arka girişi yok mu? <gasps> Oo, eyvah eyvah. Şurayı kır bakayım. Niye kırılmıyor? Eyvah, çok ses yaptım. Şu silahı bırak. Şu camı kırdım mı? Arkadan girerim şöyle. Hah, tamamdır, hastaneye girdim. Birazcık da hastanenin içine bakınalım. Belki burada birileri vardır. <gasps> Merhaba.
Merhaba. Aa, ne kadar tatlı bir kız. Aa, çok tatlısın. Ben bir dakika hemen geliyorum. Hey, burada bir tane kız buldum işte, bakın burada.
Merhaba Herobrine abi. Lütfen bana zarar verme. Ben sadece kaçayım şöyle asansöre binip. Oh, tamam, asansörle yukarı çıktım. Umarım burada bir yerde kimse yoktur. Hayır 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 hayır, olamaz. Oh, tamam, şuraya tutundum, şuraya saklanayım. Eyvah arkadaşlar, ne yapacağım ben burada tek başıma? Tek başıma kaldım. Polisi arayayım en iyisi. Polis de Kerem komiser. Alo, merhaba, polis mi?
Merhaba, iyi günler.
Ah, kız. Vallahi kız sesi.
Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim? Ben kız değilim yalnız. Ayağınızı denk alın.
Kız değil misiniz? İyi peki. İyi günler. Lütfen bana zarar vermeyin. Sadece ben polisi aramıştım. Korkuyorum sizden. Hayır, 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 hayır. Aa!